Tiki bir şey diyeceğim abi sana. Sen benim son kalan çikolatamı mı yedin? Çabuk söyle bakayım. E o zaman kim yedi benim son kalan çikolatamı ya? Çıksın onu bir ağzını bunu kıracağım onun ya. Korkma D S, biz senin son kalan çikolatanı yedik. Kim konuştu lan az önce? Oh, bu Cugoli çikolatası da ne güzelmiş lan. Beyler sorununuz yoksa ben size başka alırım yani, sorun yok. Yok Fenerbahçe, sen keyfine bak. Oğlum siz gerizekalı mısınız? Bırakın lan o çikolatamı. Öyle mi D S Bey? Ulan sen tam bir gerizekalısın, akıllanmayacaksın ha. Şimdi bittin sen. Beyler yiyin, yiyin çikolataları. Ham.
Bekle lan burada.
Lan defol git. Gerizekalı D S ya. Beyler gördüğünüz gibi D S'yi hem bize vaça diye diyerek hep tekme atıyor, hem de bizi uz- uzaya gönderecek anasını satayım. Hakikaten lan oğlum ya, bu D S ham hakikaten bir mavi gözlü ya. Hem bizi uzaya gönderecek hem de vaça diye ses mi olur be? Hakikaten oğlum ya, bu D S gerizekalıymış ya. Bu vaça sesi mi öyle mi? İyi yapmışız ama onun çikolata gofretini yemeseydik olacaklar olurdu. Sen önce konuşma bakalım şirek kafalı. Sen sen de defol git bakayım buradan. Hadi lan! Evet beyler, buradaki işimiz bittiğine göre artık gidebiliriz.
Ulan sizin yapacağınız işinize tüküreyim be dört futbolcular. Ulan gene çikolik gofretimi yediniz. Bir de para kalmadı ya. Kim arıyor sabah sabah ya? Tiki, Koray arıyor abi. Açıyorum. Alo, efendim Koray. Neden aradın beni?
Ne oldu derse alabildiniz mi Cugoli gofretleri?
Senin gofretine tüküreyim Koray. Dört futbolcular gitmiş, almış bizim çikolatalarımızı. Senin yapacağın işinin ben tüküreyim.